Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sion Top 1'i inceleyeceğiz abi. Şöyle, bu adamın bu sezon oyunlarına baktığımız zaman arkadaşlar 73 oyunu var ve %70 gibi bir win rate'i var Sion'la. Ve neredeyse kazandığı oyunların adam hepsinde MVP olmuş ve S almış diyebiliriz arkadaşlar. Kaybettiklerinde de büyük ihtimal MVP almıştır. Gerçekten Sion karşı takımda onu kesebilecek yüzdelik hasar vurabilecek char'lar yoksa oyun sonu bölüm sonu canavarı oluyorsunuz arkadaşlar. Eminim gelmiştir takımınıza. Ve bu adam da eminim bize bölüm sonu canavarının kuvvetini en iyi şekilde gösterecek adamlardan bir tanesi. Mesajlaştım, bana Telegram'dan video kliplerini attı Sion'la alakalı. Rus kendisi anladığım kadarıyla. Ben de çekmek istiyorum soloda bir Sion videosu. Bölüm sonu canavarı olma videosu. Ama sunucu birden izleyelim arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim çok ilgimi çeken bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Sion oynamayı çok seviyorum. Ve bugün abi Sion Top 1'i izleyeceğiz. Kendisiyle mesajlaştım. Telegram'dan bana özel kendi kliplerini dağıtmak istedi Sion'la. Gerçekten çara hakim, Rus bir Sion manyağı bir arkadaşımız arkadaşlar. Bakalım abi bu adam Sion'u nasıl oynuyor? Yani ben de bir sürü şey öğreneceğim eminim. Yani gerçek Baus, White Thief Baus'u bu adam diyebiliriz arkadaşlar. Karşısında Garen var. Yeni buff almış. Şimdi Sion hakkında benim de görüşlerim olacak. Çalıya pusmayı düşündü. Şimdi Sion oyun sonu gerçekten öldürülmesi çok zor bir karakter. Karşıda cana yüzdelik vuran oyuncular yoksa. Viego Jungle bu adam için çok kötü olmuş. Çünkü ADC Miss Fortune'du ve Jungle'da böyle Kha'Zix gibi bir şey olsaydı bu adam hayatta ölmezdi abi. Hecarim'den çok hızlı bir gank. Garen pushladığı için. Yani kendini geri düşürdü açıkçası. Viego zaten ormana çok hızlı dönüyor. Aga be, o Q'yu tam saliselik hesaplar ya. Q'su kalksaydı W Ignite derken o adamı kesecekti abi. Unlucky diyelim.
Viego kırmızısını kesti. Hecarim hala gagalarına yeni başlamış vaziyette. İşi çok zor. Yani mavi saydığını salıp şuraya gidip base atıp mavisine gidebilirdi. Viego Hecarim'in yukarıda oyalandığının farkında. Sion'dan uzaklaştık ya. Kusura bakmayın. Genel maçı analiz ettik. Garen kuleyi zorlamış. O esnada Sion'dan güzel damage yemiş. Takımının ne yaptığıyla ilgilenmiyoruz. Bu maç bu adamı izliyoruz abi. Hecarim'in yaptığı oyun hatası bizi ilgilendirmiyor. Şöyle bir takımına baktığımız zaman Viego Hecarim'e karşı da güçlü bir karakter. Bakalım inşallah kazanabilir bu maçı. Akrebini de çıkardı. Sion bir tur base'e gitmiş gelmiş. Kuleye vuruyor. Q'sunu yememek için biraz daha uzaklaştı ve Q'sunu attı. Güzel bir W damage'i verdi. Derken çok temiz oynadı ama kesti abi. Gerçekten çok temiz bir Sion oynayışıyla. Garen her ne kadar buff almasına rağmen W'su neredeyse kaçıyordu abi Garen. Bu kadar temiz oynayışa rağmen. Çok güzel. Şimdi ölümüne kuleye vuracak. Oo, canı da çekti. Valla şu an öle de bilir. Gerçi ultisi yok. Ölmek istemez o yüzden. Tekrardan akrebi çıkarıp base'ine dönüyor. Takımı geri durumda. Şöyle bir bakalım. İşte Viego bu Sion'u bitirebilir. Direkt yani. Geç oyunda doğurar abi. Ona göre oynaması gerekiyor. Patlattı çelik yüreğini.
Güzel, takımı da toparladı. Q'ları biraz daha erken atabilir. Garen de biraz tatsız bir pick olmuş ya. Yani adamın Sion mekaniklerinin iyiliğini az göreceğimiz bir pick. Vadinin alameti doğdu. Viego Vadinin alametini istiyor. Şöyle Garen'in itemlerine bakalım. Garen'in reseti zayıf arkadaşlar. Sion'un reseti daha güzel. Güzel damage'ini attı. Şu an Hecarim'e yardım etmesi gerekiyor. Ama bireysel bir oyun gidiyor. Minyonları kaçırmamaya özen gösteriyor ve geç oyununa hazırlanmak istiyor. Ölecek. Ölmekten çekinmiyor. Sion'un en tatlı yanlarından bu zaten. Erken oyunda ölümlerinizin pek de bir anlamı yok. Yeter ki ölürken minyonları da öldürmüş olun. Şu anda ultisi var. Lane'e direkt geri dönecek. Garen'e baktığımız zaman Garen'de hala reset yok. Ve lane'i ittirmeye çalışıyor. Sion ulti atacak. Ve Garen daha da zayıf bir şekilde Sion'un karşısında duracak şu an. Ondan da canını çekti. Mavi takım bayağı bir öne geçti ya. Bu adam şu an 47 damga arkadaşlar. Ve Sion'la %70 win rate'i var. Ve bu adam çoğu oyunda S almış Sion'la. Kazandığı oyunların ve MVP olmuş. Bu adam bir şeyleri farklı yapıyor. O yüzden bu adamın hatalarını aramak yerine neyi farklı yaptığına odaklanalım. Minyon kaçırmadan geç oyuna canını olabildiğince arttırıp aynı zamanda gold kasmaya çalışıyor. Şu anlık yani kendi Sion'umdan farklı olarak söyleyebileceğim şey mekanik olarak Q'ları, pozisyon alması daha iyi. Garen'in kuleye vurmasını istemiyor. Mantıklı bir oyun stili. Kendinden biliyor çünkü. Minyonların içeri girmesine izin verse diyeceğim. O esnada diğer takım geldi. Ama burada düşünmeye çalıştığı şeyi siz de anlayın arkadaşlar. Bakın çelik yürek yükünü aldı ondan. Minyonları kule pitine sokmuyor. Soksa Garen'i öldüremeyeceği için Garen kuleye vuracak. Bakalım burada ne olacak. Hecarim biraz bana güven vermiyor. Ama güzel. 8 kill'de 5 kattık. Viego abi. Yani pick diff var biraz ya.
Yani Viego'yu bitirebilecek karakterler Assassin ve CC atacak karakterler. Maalesef karşı takımda da Akali dışında suikastçı yok. Bak şimdi Viego'nun vurduğu hasara bak yani. <laughs> Viego Sion'a dönüştü. Viego'yu izleyelim. İki Sion birbirine bakıyor. Acaba Viego Sion'a dönüşmüşken ölse Sion'un ölüsüne dönüşür mü? Bence dönüşmesi lazım. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtin. Viego da kötü oynadı. Rakip takımın doğduğunu biliyordu. Hataların döndüğü bir oyun. Garen. Sion şimdiden 400 çelik yürek yükü olmuş arkadaşlar. Bu adam şovunu yapacak. Yok Viego varmış, oymuş, buymuş. Bu adam şovunu yapacak abi. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bu adam Sion'un babalarından. Karşılıklı çelik yükler alındı. Draven Galio'yu kesti. Nami'yi keser mi? Hadi oraya bir bakalım anlık. Nami çıkmayı başardı. Garen uzun vadede Sion'un karşısında kalamıyor. Gold olarak önde olmasına rağmen, itemler aynı olmasına rağmen Sion dövmeyi başarıyor yani. Kendine bir pozisyon yaratmak istiyor. Aşağıya gitti o yüzden. Tertemiz abi. Ya düşünsene her minyon kestiğinde can kazanıyorsun abi. Azımsanmayacak kadar can kazanıyorsun. Çok tatlı olay ya. Üstüne bir de çelik yürek itemi. Bölüm sonu canavarı oluyorsun ya. Bak saldılar abi bu arada. Baksana bak bak şimdiden vurduğu hasara bak. Ah omurga kıranı niye kaldırdınız siz ya? Ne güzeldi be. Baksana. MF cevap veremez ki Sion'a. Mümkün değil.
Bak. Adam kesti abi. Bak Garen yukarıda. Viego'nun doğmasına 3 saniye. İnhibitöre vur kanka. Aa. Biraz vurabilirdi aslında. Ölmek istemedi. Ben olsam vururdum, dayanamazdım, ölürdüm. Baron veya Kadim hemen çıkmayacaktı çünkü. Garen'in ultisi var. Oo. Oo, güzel girdi. Şu an Sion'u öldürseler dert, öldürmeseler dert pozisyonu. Adam can kasma fırsatını şey yapmıyor. Hecarim de saldı, güzel. Bir reset alsa neye gidecek acaba? Çivili zırh. Çivili zırh da buff aldı. Şimdi çivili zırhın buff'ı bilmeyenler için arkadaşlar. Normalde belli bir büyü hasarı artı ne kadar zırh kasıyorsanızdı. Adamlar bir de %2 ilave cana göre size vuran vuruş başına insanlara vuruyorsunuz hasar. Şimdi Sion da her minyonda can kastığı için hayvan gibi damage atacak ona vuran kişilere. O Garen'in ölmesi şu an çok sıkıntı. Şu an Akali'nin bu Sion'u bırakması lazım. Ama Sion Akali'nin burada olduğunu düşündü. Direkt hadi Baron'u alalım dedi. Çok güzel bir kol. Şu an Akali'nin yapması gereken şeyi Sion yapıyor. Şimdi Sion aşağıda olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? Baron çalınmaz inşallah. Hadi. Güzel. Baron'u çaldırmadı. Şimdi Sion aşağıda olsaydı MF Sion'u tutamayacaktı. Garen de ölüydü. Ve inhibitor açılmıştı ve MF de ölüydü. Belki de Baron'u verirlerdi ama. Tabii böyle bir şey de var. Ama bence her şekilde Akali'nin salması gerekiyordu orayı. 700 çelik yürek yükü olmuş. Of. 1700 vurdu arkadaşlar kuleye. 1700 ve dakika daha 13.
Ve omurga kıran yok arkadaşlar. Omurga kıranın olduğu senaryo ya, biz var ya ne eğleniyorduk ya. Riot bizim <laughs> eğlencemizin önüne mark oldu. Yani olay sadece intlemek de değildi. Gerçekten Sion int çok efektif bir karakter haline dönüşüyor. Abi şu kulelerin canı kaç? 2400. Bir tane patlatsa 1700 vuruyor ya. Şu an bir de bak. 5 dakika sonra direkt tek atar kuleye. Şu an bölüm sonu canavarı oldu abi. Viego harici bak şimdi. Bak. Uğraşın abi bu adamla. Ne damage çıkaracaksınız bu adama Viego yokken? Bak adam taşak geçiyor. Baksana <laughs> vuramıyorlar. Vuramazsınız ki abi ona. Tam Sion böyle bir şey arkadaşlar. Yani ben kendim de çekeceğim. Gerçekten bölüm sonu canavarı oluyorsunuz. Bak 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 gel. Gel şu zevke bak <laughs> bak. Abi çok iyi ya. Manyak karakter ya. Baksana abi şu olaya. Bak bak kulelerin arasında geziyor ya. Yemişim diyor kuleyi. Gücünü görüyor musunuz arkadaşlar? Çok bozuk. Bakalım MVP kim oldu? Ve her zamanki gibi yine MVP Sion olmuş arkadaşlar. 26K damage, 29K tanklama. Şimdi emin olun, Garen'in yerinde Sion olsaydı Sion bir şekilde bu maçı kazandırırdı. Neden kazandırırdı? Çünkü karşı takımda Sion'u kesecek hiçbir karakter yok. Ama mavi takımda Viego vardı. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse lütfen abone olun, beğeni atın. Yani 1000 abone olursa kanal daha çok ilginizi çekecek video fikirleri var aklımda. Yani karşılıklı pick alma, jungle öğretici, hangi şampiyonlara karşı hangi şampiyon alınmalı, karşı pickler böyleyse takım olarak nasıl olmalısınız, pick diff'in önemi, ADC öğretici olur, support öğretici olur, mid öğretici olur. İşinin piri insanların videoları izlenerek olur. Jungle öğretici olur. Yani çok güzel video fikirleri var. Ama kanal tıkandı. Yani abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Yani bedava. Tekrardan kendinize iyi bakın.